Çok değerli dostlarım, yepyeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün şöyle bir soralım bakalım, aklınızdaki kişilerle bir hesaplaşma, bir yüzleşme yaşayacak mısınız? Bunları şöyle güzel bir soralım, sorgulayalım istiyorum. Efendim, niyetimi alma verme dengesi adına kanalıma abone olarak videolarımı izleyen, beğenen, yorum yapan tüm arkadaşlarım için alıyorum. Evet, bugün sevgili arkadaşlar ayın on üçü. Doğru söylüyorum değil mi? Bir bakayım, kontrol edeyim. Evet, bugün ayın on üçü. on üç, üç, bir, dört yapar sevgili arkadaşlar. dört imparator. on üç bizim tarotumuzda ölüm kartına işaret eder. Ölüm kartı bir dönüşümü, bir e, değişimi, artık fırtına ve çalkantının geride kalıp, o zorlukların geride kalıp da e, bir dönüşüm sonrasını bize ifade eder. Evet, zorlu süreç artık biter, yerine zamanı geldi der bize artık. Zamanı geldiği zaman güzel şeyler başlayacak senin için ya da eski sizi bitirip yeni bir siz yaratır. Eski olan kalıbı yıkar, yeni bir kalıp sizin önünüze getirir. Kalıp demeyelim de yenilikleri sizin önünüze getirir. Hem de bakın on üç, bir, üç daha dört, dört bizim imparatorumuzu ifade eder. Hem de böyle enerjik bir şekilde, tutkulu bir şekilde sizi daha çok cesur yapan, hani sizi daha böyle istekleriniz uğruna, sizi ya da onları e, istekleri uğruna daha böyle çabuk harekete geçen, daha cesurca, daha lider bir şekilde harekete geçirici bir enerjisi var bugünün. O yüzden ben de sormak istedim. Şöyle bir soralım bakalım. Bugün onlarla e, bir hesaplaşma, bir yüzleşme yaşayacak mısınız? Bugün diye sormayalım da onlarla yakın, en yakın vade içinde bir hesaplaşma, bir yüzleşme yaşayacak mısınız? O günlerin içine, o olası sürecin içine tabii ki bugün de dahildir efendim. Öyleyse ben niyetimi sizler için en doğru bilgileri Allah'ın ve meleklerin yardımıyla alıp size temiz bir kanal olarak iletmeye niyet ediyorum. Şuradan sormak istiyorum. Bugün sizler için günün enerjisi nedir? Günün kartı nedir? Buradan seçelim. Bu dönüşüm değişim günü içerisinde güçlenilen bir gün enerjisinde sizin için sistemin işareti, sistemin enerjisi nedir sizin için bakalım. Bakın dönüşümün hani bir ifadesi de burayı verebilir, kılıç ikilisi. Kafa karışıklıkları, bir karar verme ihtiyacı, oturduğun yerden kalk artık eyleme geç, bir karar ver diyor sistem size. Bakın ilahi adalet, adalet kartı deste altında. Günün enerjisinde bir karar verme enerjiniz var arkadaşlar. Kafanıza taktığınız, bir türlü içinden çıkamadığınız konuyla ilgili bugün ikiye kavuşum sayısıdır. Aynı zamanda bir e, karar verme süreci. Nasıl bir karar vereceksiniz bakalım Aziz kartıyla. Burada e, sorumluluklarınızı, yani kendi hayatınız için sorumluluklarınızı ele aldığınız, e, sabırlı, Yani verdiğiniz kararın arkasında netlikle, dayanıklı bir şekilde, hani sağlam bir şekilde durabileceğiniz bir karar verecekmişsiniz. Bakalım. E, çünkü artık karar vermezseniz sizler çok e, yorucu. Bakın bu zamana kadar bir sürü zaferleriniz olmuş. E, bir sürü sınavlardan geçtiniz tabii ki. Ama burada artık sonuncusunda bakın ne kadar yorulmuşsunuz, gördünüz mü? Hani burada fiziksel olarak da zorluk yaşamış olabilirsiniz. Ama artık iç sesinizi dinleyerek bir karar vermek zorundasınız sevgili arkadaşlar. Burada bütün detayları analitik bir şekilde düşünerek, iç sesinizi dinleyerek, nedir ne değildir diyerek bir karar vereceğinizi görüyorum. İşte çark o zaman sizler için dönecek. Nereye evrilecek peki bu? Bakın sizi çok daha güçlü yapacak. Vereceğiniz karar her ne olursa olsun sistemin de desteğiyle, ilahi adaletin de desteğiyle sizleri çok güçlü yapacakmış sevgili dostlarım. Burayı sizin için sorduk. Bir de şeyi soralım bakalım. Bu on üç enerjisinde bir ölüm kartı. Ölüm sadece ölmek anlamında değildir arkadaşlar. Değişim, dönüşüm anlamındadır. Günün kartını işaret ediyor bize, ölüm kartını, bir dönüşümü ifade ediyor. Bakalım aklınızdaki kişilerde bugün günün enerjisi onlar için nedir? Şöyle genişçe bir sormak istiyorum. Sonra da soralım ki onlarla bir hesaplaşma, bir yüzleşme yaşayacak mısınız? Bakın burada sizin vereceğiniz o kafa karışıklığından çıkıp bir net bir karar verme ihtiyacınız da bu durumu etkileyecek. Peki kolektifin aklındaki kişi. Bugün ayın on üçü. Günün enerjisi, ölüm kartının enerjisi ve burada bir bitiş yaşayıp imparator gibi lider bir vasfa ulaşma e, gücü ve enerjisi var bugün. Peki sen burada hangi enerjide olacaksın? Günün enerjisi senin için ne olacak bakalım. Evet, kılıç dörtlüsü. Bakın siz değnek dokuzlusu olarak geldiniz, onlar kılıç dörtlüsü olarak geldiler. Artık o kadar yaşadıkları e, süreçlerden yorulmuşlar ki e, sessizce kendi köşelerine çekilmişler. Bakın onların da başarıları var arkadaşlar. Onların da başarıları burada asılı. Bir tanesi de burada. Bir şeyi başaracaklar. Tekrar e, bu hayatlarında sizinle olan ilişkisiyle ilgili olsun, farklı konularda olsun, sorumlulukları neyse, ona yük olan, onu yoran konular neyse burada onlarla bir karar verecekler. Biraz güç topladıklarını bana söylüyorlar. Çünkü bakın kılıç onlusu. Yani burada kendi arzularıyla, dürtüleriyle hareket ettikleri, kendi seçimleriyle hareket edip e, bekledikleri sonucu alamadıkları, birçok kez mağlup oldukları bir süreçten geçmişler. Ama diyorlar ki bak Tılsım Prensi. Prensler arkadaşlar biraz daha toydur ama burada şu var. Ben buradan net bir şekilde kalkacağımı biliyorum diyor. Bu yorgunlukların, bu zorlukların üstüne bakın Tılsım Prensi, bakın Tılsım Kralı. Yavaş yavaş adım adım ayağa kalkıyorum. Adım adım güçleniyorum. Evet, burada ölüm kartıyla beraber kılıç onlusu, bakın kılıç onlusu, bu da bir bitişi ifade eder. İyisiyle kötüsüyle artık bu durumlar yaşandı. Ben de artık kendime gücümü toplayıp ayağa kalkıp ben de buradayım, ben de kendime güveniyorum, inanıyorum diyeceklermiş ve kupa ikilisiyle beraber. Bu sizin Arasındaki ilişkide bir yakınlaşmaya götürecek olabilir. Onların bu ayağa kalkışıyla, kendilerine güvendikleri bir enerjiyle size geleceklerini bana söylüyorlar. Hem de artık diğer ilişkilerinde de çok daha güvenilir, sağlam ya da yakın, kendilerini evim gibi hissettiğim, bu kadar güvendiğim, içim dışım bir bu insana karşı dedikleri bir noktaya geleceklermiş sevgili dostlar. Bakın şu an bunun planlamalarını yapıyorlar. Bugün bu planlar çok daha aktif olabilir. Bakın çok onlara da ermiş geldi. Onlar da kendi iç seslerini kullanarak olgun bir şekilde kendilerine güvenir bir vaziyete geleceklermiş bugünün enerjisinde. Bir tane daha alalım. Çok güzel aşıklar. Aslında onlar şu an yorgunlar dedim ya, bugünün enerjisini artık o yorgunluğu üzerinden atma. Ölüm kartı neydi? Bir değişim, bir dönüşümdü. Onların enerjisi neydi? Yorgunluk. Artık bu yorgunluğu üstlerinden atıp, kendilerini fark edip, kendilerine güvenip, artık çok daha fazla güce gelip, burada hem sizinle hem çevresiyle arkadaşlar çok daha güçlü, iç seslerini dinledikleri güzel bir sürece doğru geçiş yapacaklarmış. Günün enerjisi bize burayı işaret etti. Çok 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 güzel geldi enerjiler. Her iki tarafta da bir güçlenme durumu, her iki tarafta da bir olgunlaşma durumu söz konusu. Peki soralım madem, diyelim ki benim kolektifim ve aklımdaki kişiyle arasında bir hesaplaşma, bir yüzleşme olacak mı? Olası en yakın süreç içerisinde bir hesaplaşma, bir yüzleşme yaşama olasılığınız nedir? Sormadan attı, o yüzden alıyorum. Nedir bu hesaplaşma, yüzleşme yaşama olasılığınız nedir? Söyleyin bakalım. Sana göre değil diyor. Neymiş orayı detaylandıracağız. Kabile, aile hayatı. Bakalım, odun kırmak, kalıpları kırmak. Ben aman yoruldum, aman hayat bana böyle yaptı, aman hayat bana şunu etti. Bakın artık e, zorlukları, yaşadığı sıkıntılı süreçleri ya da kendini derleyip toparlama enerjisi var. E, ve bu sizin ilişkinize de bir derleyip toparlama. Kader tanrıçaları sistemin de burada size bir desteği var sevgili arkadaşlarım. Şunları şöyle bir koyalım. Deste altında da tik tak. Evet, o zaman yaklaşıyor diyor bize, güzel güzel işaretler geliyor. Sana göre olmayan nedir kolektifin aklındaki kişi? Bir hesaplaşma, bir yüzleşme yaşayacak mısın dedim. Bana göre değil bazı şeyler dedim. Nedir sana göre olmayan şeyler? Evet, kafa karışıklıkları, ikilemler, kule ve para üçlüsü. Şimdi burada şu var arkadaşlar. Kulenin üstüne bir kart daha çekelim. Destek alalım. Tam bir şey yapalım. Evet, burada söylüyor ki arkadaşlar, bana göre olmayan şey güçsüzlük. Ben güçsüz olamam. Ben bu değilim diyor. Çünkü neden? O da hayatına bu zamana kadar boş gelmiş, boş giden, boş beleş bir insan değil. Ya bu zamana kadar ben hani seninle olan ilişkimde diyor. Ee, bir sürü sınavlardan geçtik, bir sürü yolları beraber aldık ve bu yollarda aslında birçok başarılar elde ettik, çok güzel günler geçirdik. Bugünlerde yaşadığımız bu kafa karışıklıkları, bu ayrılık, bu yıkım bana göre değil. Ben senden ayrılamam diyor. Bakın kafamı karıştıran şey, belki de bir ayrılık sürecindesiniz, belki bir ayrılık yaşadınız, belki boşandınız, Hiç fark etmez ya da ilişkiniz tıkandı. Ama artık diyor ki ben bu kafa karışıklıkları beni çok yordu. Bana göre olmayan şey bu yıkım. Çünkü ben seninle e, bu ilişkiyi, bu ortaklığı, aramızdaki bu ilişkiyi tekrar devam ettirmek istiyorum diyor. Çünkü siz, siz çok zorlanmış görünüyor arkadaşlar. Bakın. E, değnek yedilisi. Burada bu yıkımı engellemek için mücadele etmek istiyorum diyor. Çünkü sensizken ben hayatta çok zorlandım. Zaten biraz önce gelen kılıç dörtlüsünü hatırlıyor musunuz? Yorgun dedim, kenarına çekilmiş, dinleniyor, güç topluyor dedim. Sizsiz o kadar yorulmuş ki arkadaşlar, çok zorlanmış, e, öfkeli bir insana dönüşmüş. Yani ne yaptığı belli değil. İşte bir gün bir gülüyorsa bir ağlıyor, bir sinirliyse bir neşeli. Yani böyle çok fazla yorulmuş, kendini ben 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 olmaktan çıktım dediği bir süreçten geçmiş aklınızdaki kişiler ve yıldız kartı. Bana göre olmayan şey seninle bu ilişkiyi bitirmek, bu ilişkide bir yıkım yaşamak. Bu bana göre değil. Sensiz olmak bana göre değil. Bana göre olan şey seninle beraber olmak, tekrar bu ilişkiyi canlandırmak diyor. Evet, ilk mesajımızı aldık aslında. Sen benim kolektifimle bir hesaplaşma, bir yüzleşme yaşayacak mısın dedim. Bir evetin fısıltısını aldık burada. Çünkü yıkım, sen, senden ayrılmak, sensiz kalmak bana göre değil diyor aklınızdaki kişiler. Kabile, aile hayatından bahseder. Arkadaşlar bakalım neymiş? Sen bir hesaplaşma, bir yüzleşme yaşayacak mısın kolektifimle? Kupa ikilisi. Sevgili arkadaşlar, şuraya bir iki kart daha çekelim. Öyle yorumlayalım. Ne söylemek istiyorsun? Evet. Deste altında şimdi çok güzel mesajlar geldi. Bir tek tek yorumlayalım buraya. Şimdi öncelikle bilmeni istediğim şey diyor sizin için arkadaşlar. Sana olan aşkım var mı benim? Evet, gerçekten var. Bakın zaten şuraya gelen, şunları bir kenara alayım. Buraya gelen bir e, kupa ikilisi kartı sizinle ne kadar e, samimi e, bir ilişki içerisinde olduğunu söylüyor. Kabile kartı, belki sizler evliydiniz, belki siz şu an hala evlisiniz ya da evli değilsiniz, ilişkiniz var. Ama bu ilişki içerisinde bir aşk, bir sadakat, bir güzel duygular var mı? Samimi duygular var mı? Kesinlikle var. Biz bu ilişkiye çok emek harcadık diyor. Bak sen benim için o kadar değerlisin ki hayatımın maddi manevi bereketisin diyor. Evet, seninle bir yüzleşme, bir hesaplaşma yaşamak istiyor muyum? İstiyorum. Ama bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. O yüzden de burada bir huzursuzluk yaşıyorum diyor. Ee, burada seninle bir yüzleşme, bir hesaplaşma yaşamak, yani seninle oturup konuşmak, içimdekileri dökmek, senin ne düşündüğünü öğrenmek e, beni çok mutlu eder. Çünkü beni şu huzursuz enerjiden çıkarsın istiyorum. Artık bu, bu hesaplaşma, bu yüzleşmeyi ben de istiyorum. Ve Joker kartıyla şu üzerimize şu güneş yeniden doğsun. O saf, o masumane duygularımız yeniden canlansın istiyorum. Çünkü sen her zaman bana o kadar sadık, o kadar benim için en iyisini düşünen ya da benim hep iyiliğimi isteyen bir insandın ki. Ya siz bir aileydiniz ya da siz sizi ailesi gibi gören bir insan var arkadaşlar burada. Evet diyor, seninle bu yüzleşmeyi yaşamak istiyorum ama biraz dengeye gelmem gerekiyor. Gelecek misin peki sen o dengeye?
Dengeye gelmeye para sekizlisiyle henüz çalışıyor arkadaşlar. Dengeye gelebilmiş değil ama o dengeye geldiğim anda diyor ki bunun için de uğraşıyorum, mücadele ediyorum. Bu dengeye geldiğim anda da bu yüzleşmeyi, bu hesaplaşmayı yaşayacağım diyor. Bakın istiyor aslında bunu. Çünkü aşk duygusu var arkadaşlar. Ama nasıl yapacağını bilmeyen, huzursuz hisseden bir insan var. Odun kırma kartıyla yani kendimde değiştirmem, dönüştürmem gereken şeyler var. Kalıplarım var. Bazı ahlaki değerlerimi yeniden oluşturmaya ihtiyacım var. Bu nedir? Bencil bir insandır, egoisttir. Kendini çok düşünen bir insandır. Ya da değer yargılarından bir türlü kopamayan ama öğrendi bu değer yargıları çevre toplum baskısı ona zarar veriyordur. Bunları değiştirmesi lazım. Bakalım ne yapacaksın sen burada? İmparatoriçe zaten başlı başına arkadaşlar bir güçtür. Öncelikle bunu bir söyleyelim. Mahkeme kartı. Mahkeme kartı da bir iç hesaplaşmayı da verir, bir yüzleşmeyi de verir. Ee, karşılıklı oturup etekteki taşların dökülmesini, e, herkesin içindekini yeniden e, dile getirmesini en saf, en temiz haliyle, yalansız dolansız, pürüpak bir şekilde e, ortaya dökmesini ifade eder ve Kupa Prensi. Bak diyor, ben e, benim bu değiştiremediğim, şu odun kırma kartıyla benim o değiştiremediğim bakış açım, değer yargılarım, efendim egom, zehirli egom, sağlıklı olan güzeldir. E, zehirli egomdur, kıskançlığımdır, çok duygusal yapım, işte bunlar benim seninle gelip de yüz yüze gelip de e, içimdekileri sana dökmeme hep bir engeldi diyor. Ama bak ben artık e, şu kalıbımdan çıkmak istiyorum. Yeni bir vizyona sahip olmak istiyorum. Ne dedim size bugün? Ölüm kartı, günün kartı dedim. Burada bir dönüşüm var. Bakın odun kırmak, kalıplarını kırmak. Kalıplarımı kırıp güçleniyorum diyor. Kalıplarımı kırıp güçlendiğim zaman sana duygularımı ifade edeceğim. İçimdeki e, hissettiğim şeyleri ifade edeceğim. Ama şu an hala bakın prensler geliyor. Bu, bunun için hala toy bir enerji. Neden? Çünkü dengeye geliyorlar arkadaşlar. Henüz hala dengede olmadıkları bir süreç. Ama bu sen bunu yapacak mısın peki dediğim mahkeme. Evet. Zaten ben bunun bir iç hesaplaşmasını yaşıyorum. Seninle de bir yüzleşmenin direkt kartıdır arkadaşlar. Ve merkez noktaya geldi. Ben seninle bu yüzleşmeyi, bu hesaplaşmayı yaşamak istiyorum. Bu yüzleşme, hesaplaşma dediğim birbirinize kalkıp bağırıp çağırmak, içinizdekileri en kötü sözleri söylemek falan değil. Yani insani bir şekilde olanı olduğu gibi e, yalansız, dolansız, pürüpak bir şekilde birbirinize aktarmayı, ifade etmeyi söylüyor bize. Ve bir şeyleri derleyip toparlama niyetinde seninle bu konuşmayı, bu görüşmeyi yapmak istiyorum diyor. Derleyip toparlama. Bu ilişkide bakın bana göre değil dediği şey neydi? Kule kartıyla sensiz kalmak bana göre değil dedi aklınızdaki kişi. O yüzden ben bir şeyleri derleyip toparlamak, bu ilişkide zararlı olan şey neyse silip süpürüp atmak ve seninle zor da olsa bu sıkıntılı süreçleri aşmak istiyorum. Değnek ası direkt arkadaşlar bunu ne kadar istediğini bana söylüyor ama E, denge, bakın denge, para ikilisi. Burada maddi ya da manevi henüz dengede olmayan bir insan var. Bunu çok istiyor mu Gül? Evet, bakın arkadaşlar çok istiyor. Değnek ası zaten böyle hani kendimi tutamayıp birden de gelebilirim. Bunun için her an eyleme geçebilirim de diyor. Ama hani e, çok az kaldı. Kendim içsel bir çalkantıdan geçiyorum. Şu çalkantılarımı bir atlatayım diyor. E, şu an o içsel çalkantılarım benim kalkıp da e, sana bir yönelmemde, sana harekete geçmemde beni engelliyor. Kupa sekizlisiyle yeni yeni önümü görüyorum. Aydınlanmaya başlıyorum. Özellikle şurada kendine odun kırmayla, kendinde bazı değişikliklere gideceği için aklınızdaki kişi yeni bir benle, yeni bir vizyonla, yani kalıpları olmayan, yanlış öğretilen o değerler, kültürel bakış açıları, buraları kırdıktan sonra nasıl bir ben olacak ben de bilmiyorum. Ama bunu yeni yeni keşfediyorum, yeni yeni önümü görüyorum, yeni yeni dengeye geliyorum. Gelecek misin peki? Kılıç yedilisi arka planda sen görmüyorsun ama diyor arkadaşlar size. Arka planda sistem onları bu noktada değiştiriyor, dönüştürüyor. Bakın tılsım kralıyla kendilerine güvenen, hani şu konfor alanlarından alıştıkları alan, güvende oldukları olan, hani ne seni kaybediyor, ne sesi çıkıyor, ne arıyor soruyor, ne de bir eyleme geçiyor. Orada iki ara bir derede de sizi bırakıp e, sizi elde tutuyorlar aslında hala. Ama ne diyor? Arka planda ben bunları değiştiriyorum. Artık çok daha net, çok daha sağlam. Hem kendine güvenen hem de sana o güveni verebilen maddi manevi güçlü bir insan haline gelmeye çalışıyorum. Bunu yapabilecek misin? Tılsım Kraliçesi. Sana yakışır bir insan haline dönüşüyorum diyor. Evet, ben bu hale dönüştüğümde de zaten mahkeme kartıyla seninle o yüzleşmeyi, o hesaplaşmayı yapmam kaçınılmaz. Kader tanrıçaları sevgili dostlar, bakın kader tanrıçalarıyla da beraber çok seviyorum bu kartı. Ee, sistemin de zaten sizi bu noktada ve onu desteklediğini söylüyor. Ne olacakmış orada? Ah, güneş kartı gelmedi mi elime? Çok güzel. Kader tanrıçaları ne dedim? Sistem sizi bu konuda zaten destekliyor arkadaşlar. Siz o yüzleşmeyi yaşayacaksınız. Orada bir derleyip toparlanma süreci olacak görünüyor. Olası süreç içerisinde bu enerjiler bakın mevcut. Sonsuz sınırsız e, bolluk ve sonsuz sınırsız ihtimalleri olduğumuz bir dünyada size gelen güzel enerjilere bakın. Ben sensiz olamam ki, bana göre değil diyor. Kendimi toparlamaya çalışıyorum. Bu aileyi toparlamak istiyorum. Seninle yüzleşme yaşamak istiyorum. Ama bir şeyleri kendimde değiştirdikten sonra ve sana yakışır bir insan haline gelmek istiyorum. Zaten sistem de bizi destekliyor dedi. Buraya bir kart daha çekmeye gerek var mı dostlar? Yok. Çok şahane geldi gerçekten. Tik tak zamanı geliyor. Bak adım adım olgunlaşıyorum. Adım adım kendime güveniyorum. Evet, şu an durağan olabilirim. Sessiz bir modda olabilirim. Sesim çıkmıyor olabilir, aramıyor, sormuyor olabilirim ya da duygularımı, berabersiniz belki ayrılmadınız ama duygularımı size yansıtmıyor. Duygularımı ifade edemiyor olabilirim, konuşmuyor olabilirim ama burada biraz gecikmeli de olsa e, biraz bu sessizliğin ardından çok güzel, güzel bir başlangıç olacak. Güneşi görüyorsunuz değil mi? Hala size bakın on bir on bir etkisiyle hala size Ruhani bağlantısının olduğunu, her an aklınızda olduğunu, hala sizin gerçekten kendisine, size ait, sizi de kendisine ait hissettiğini bana söylüyor. Bekle dedi, bekle. Ve bu bekleyiş, hani şu an içinde bulunduğunuz bu bekleyiş boşuna değil arkadaşlar. Siz de hissediyorsunuz o değnek dörtlüsündeki ruhani bağlantıyı da, o yüzden böyle bu bekleyiş içerisindesiniz. Zaten deste altında bakın değnek sekizlisiyle beraber hızlı güzel değişimler ve dünya büyük arkananın son kartıdır arkadaşlar ve tamamlanmayı ifade eder bize. Satürn yönetici gezegendir. Artık der ki her türlü zorlukla başa çıkabildik. Artık çok daha sorumluluk sahibiyiz, disiplinliyiz. Artık bizi birbirimizden alıkoyan, bizi birbirimizden kısıtlayan şeyler geride kaldı. Ve seninle bu ilahi zamanlamada bu kavuşmayı, bu tamamlanmayı tekrar yaşayacağız diyor bana. Oh ne güzel geldi enerjiler. Yani burada arkadaşlar bir yüzleşmeniz kesinlikle var. Büyük, büyük arkanalarla konuşuyoruz. Bir kesinlikle kavuşma, bir yüzleşme, kavuşma değil, bir yüzleşme, bir hesaplaşmanız var. Ve bu hesaplaşma konuşmanın içeriğinde onlar tarafından bu ilişkiyi derleyip toparlama var. Çünkü siz siz yapamıyorlar. Siz onun hayatının imparatoriçesisiniz. Şurası çok güzel geldi ya. Güneş de kader tanrıçası. Hadi burayı bir Cansu Kamar'la taçlandıralım. Bakalım. Evet, kolaya mı kaçıyor? Okuyalım bakalım madem geldi. Kolaya mı kaçıyorum? Her şeyle bugün yüzleşmen gerekmiyor. Unutursan hatırla. Kolaya mı kaçırıyorum? Bastırıyor muyum? Üzerine gitmem lazım. Farkındalık iyi, güzel, hoş ama bazı şeyleri fark etmek zor. Fark ettiğinde her şeyle aynı anda yüzleşmen gerekmiyor. Bütün kaleyi bir anda yıkıp baştan inşa etmen gerekmiyor. Kendine her cepheden saldırmanın şefkatle, farkındalıkla, özünü görmekle bir ilgisi yok. İhtiyacın varsa bazen de kolaya kaç. Bir ucundan tutuyorsan bir şeyleri, ağır geldiğinde öbür ucunu bırak. Kabul edelim. Yıllardır kurduğun her şeyi birden bambaşka bir gözle görmek zor. Tam da şuradan bahsediyorum arkadaşlar. Odun kırmak dediği şey. Bakın. Değişmek, dönüşmek. Kabul edelim, yıllardır kurduğun her şeyi birden bambaşka bir gözle görmek zor. Farkındalık hayatın katman katman açılması önünde ve bu hayat boyu süren bir yolculuk. Bazen fazla gelir fark etmek, fark ettiklerinle yüzleşmek. Her şeyi aynı anda düzeltmen gerekmiyor. Farkındalık yolculuğu her an keyifli değil. Kendinle çalışmak, bir şeyleri farklı yapmaya çalışmak zaman istiyor, emek istiyor. Kendi ritmine saygı istiyor. Hazır değilsen bazen de uzaklaş, kolaya kaç, üzerine gitme, rahatla. Dinlen, soluklan, güç topla, kaynaklarını hatırla. Sonra bir daha yaklaş. Bir heykel gibi kusursuzca yontup kendini mükemmele ulaşman gerekmiyor. Fark ettiğin şeylerle ilgili kendi hissini, ritmini takip et. Gerektiğinde kendini rahatlat, kolaya kaç. Her şeyle aynı anda, her şeyle bugün yüzleşmen gerekmiyor. Unutursan hatırla. Sevgili dostlar, bakın onlar da kendine bir şeyleri değiştiriyorlar, dönüştürüyorlar. Özellikle ölüm kartı, bugünün kartı ve bir dönüşümden bahsediyor bize.
Ee, birden bunları, bunlarla yüzleşmek, birden kendini değiştirmek, insanın öğrendiği değerleri, yargıları, kalıpları, yanlış mı yapıyorum, değiştirmek çok zor, yanlış mı yapıyorum, doğru mu yapıyorum, ben kötü bir insan mı oldum, iyi bir insan mı oldum, bunu kendinizde bile yaşıyorsunuzdur yani. Hani bir şeyleri değiştiriyorsunuzdur, ailenizin öğrettiğinden, toplumun yaptığından değişik bir şey yaptığınız zaman ya ben iyi bir şey mi yapıyorum, kötü bir şey mi yapıyorum, toplum öğrendiklerimin dışına çıktım, ee, bu doğru bir yol mu, yanlış bir yol mu, ben ne yapıyorum, böyle sorgulamaları çok fazla gelebilir. Evet, burası bir yüzleşmek, burası bir değişmek ama bir dönüşüm var burada. Evet ama her şeyle bir günde bir anda yüzleşmek zorunda değilsiniz. Onlar da zorunda değil. Zaten biraz önce gelen kılıç pardon tılsım şövalyesi, duran bir enerjideyim çünkü değişiyorum, dönüşüyorum ama seni de kaybetmek istemiyorum. Bu ilişkiyi derleyip toplamak istiyorum ve sensiz kalmak bana göre değil dediler. Evet sevgili dostlar, Gülcüm neler anlatıyorsun? Ben de seninle çok uyumlaşıyorum. Ben de kendi yaşam tekamülümle ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız sizler de benimle açıklamalar kısmında bulunan WhatsApp numaram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç yedi yüz yirmi dört doksan dokuz doksan yedi. Buranın bir kolektif açılım olduğunu unutmayın. yüzde yüz uyumlaşmazsınız ama bu videoya tıklamanız ve benim sesimden evrenin mesajını almanız tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yoktur sevgili dostlar. Öyleyse bugün değişimi kucaklayın. Bugün sizler de güçlenin, sizler de içinizdeki gücü keşfedin, fark edin. Siz kendinize ve onlara zaman tanıyın arkadaşlar. Acele etmeyin, biten bir şey yok. Herkes kendini bulduğunda bu ilişki çok daha sağlam. Bugünün kartı on üç ölüm ama dörde indirgediğimizde imparator çok daha gücü ifade eder. Lider vasıflı bir şekilde, güçlü bir şekilde devamı ifade eder. Sizler de bugün hayatınızın imparatoru olun. Şöyle güçlenin. Eksik olduğunuz, sizde de değişmesi gereken şeyler neyse bir gözlemleyin, bir değiştirin bakalım. Öyleyse her birinizi çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Buraya kadar gelip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Alma verme dengesi adına teşekkür butonum aktiftir. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere efendim. Gül Tarot iyi günler diler.